Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size silinen dosyaların nasıl geri getirileceğini anlatacağım. Bundan önce ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Bilgisayarın hard disk mantığının nasıl çalıştığını kısaca açıklayacağım. Sadece bir dakika sürecek. Hemen bir hard disk çizelim. Bu kare bölge bizim hard diskimiz olsun. Bunun içerisinde Windows'un kendi sabit dosyaları bulunuyor. Bunları yeşille gösterelim. Şu bölümde örneğin, şuradaki bölümde Windows'un sabit dosyaları olsun. Bazı bölümlerde ise bizim günlük kullandığımız veya bilgisayarımıza yüklediğimiz örneğin filmlerimiz, programlarımız gibi mavi bölümler var. Bu bölümler sürekli, mavi bölümlerimiz değişken bölümler olduğu için sürekli değişiyor. Ama yeşil bölümler sabit ve değişmiyor. Biz herhangi bir hard disk sildiğimiz zaman, hard diskten veri sildiğimiz zaman normalde Windows mantığında sadece Windows burada belirli hard diskin içerisindeki verilerin ne verisi olduğunu tanımlıyor sadece. Diyor ki mesela şuradaki şu alandaki veriler işte diyor C sürücüsündeki A filminin verileri diyor. Sadece bu tanımlamayı veriyor. Bu tanımlama üzerine biz silme işlemi yaptığımız zaman sadece buradaki tanımlamayı siliyor. Ama hard diskimin üzerindeki veriler devam ediyor. Silinmiyor yani. Ve ikinci bir hususta hard diskimizin üzerine veriler belirli bir sistematikte yazılmaz. Bir dosya yüklediğiniz zaman örneğin beyaz bölümlerin boş olduğunu düşünelim. Windows boş olan bölümlere rastgele yazar. Örneğin burasını burada başlar yazmaya. Sığdıramıyorsa o beyaz bölüme, beyaz bölümün birleşik alanlarına boş olan diğer bölümlerden devam eder. Bu yüzden zaten biz defrag dediğimiz disk birleştirme işlemini yapıyoruz. Disk birleştirmelerinde buradaki parçalı kırmızılı dosyaların hepsini bir araya topluyor. Örneğin mavi dosyaları bir arada olanları kaydırıyor ve yer açarak beyaz alanlarda bu kırmızı dosyaların hepsini bir araya topluyor. Bu da sistemimizi hızlandırıyor. O yüzden hard diskinizin %70'den fazla doldurmayın. Doldurduğunuz zaman hem defrag işlemi çok uzun ve zor, zahmetli bir işe dönüşecek, hem de hard diskinizin içerisinde karma karışık bir yapı oluşacak. Örneğin çok dolu hard disklerde son yüklediğiniz verilerden hiç verim alamazsınız programlardan. Çünkü çok parçalı, 8-10 farklı hard diskin bölümüne yazar ve hard diskin iğneyle okuma mantığını düşündüğünüzde, yani iğnenin buradan okumaya başlayıp daha sonra buraya gelip tekrar sağa gidip tekrar sola gidip hem hard disk ve bilgisayar sistemi yorar hem de hard diskinizin çok çabuk yıpranmasına ve bir anda yanmasına sebep olur. O yüzden hard diskin %70'den fazlasını doldurmayın. Olabildiğince sistemin rahat çalışmasını sağlayacak boş alanlar bırakın.
Dediğim gibi Windows'u herhangi bir dosyayı sildiğinizde sadece bu aradaki tanımlama çizgilerini silecektir Windows. O veriye hala hard disk üzerinden erişmek mümkün olacaktır. Bunu yapan birçok program var. Ben sadece bunlardan birine değineceğim. Recuva. Recuva ile bu işlemi yapabiliriz. Bunun gibi benzer birçok program var. Siz kendinize uygun olan neyse onu kullanabilirsiniz. Ben daha önce kurmuştum bunu. İleri ileri diyerek zaten Google üzerinden aratarak programa erişebilirsiniz. Piriform'un oluşturduğu bir program. Birçok kere kullandım ve oldukça verimli bir de program. Açılış sihirbazında ilgili seçeneği seçebilirsiniz. Örneğin kaybettiğiniz dosyanın türünü seçebilirsiniz veya hepsini taratabilirsiniz. Tarama işlemi hard diskinizdeki olan veri miktarına göre, hard diskinizin yıpranma payına göre veya dosyanızın durumuna göre çok kısa veya uzun olabilir. Yani sisteminizle alakalı bu biraz da %100 olarak da hard diskinizi etkiliyor. O yüzden eğer çok fazla yüksek miktarda veriler kurtaracaksanız, hard diskinizde kurtaracağınız hard diskte birçok veri varsa gece saatlerinde yapmanız faydalı olacaktır. Çünkü bazı bilgisayarlarda 6-7 saat boyunca bu tarama işlemini yapıldığını yapmış olduğumu hatırlıyorum. O yüzden gece yaparsanız sabaha kadar %99 işleminiz tamamlanacaktır. İkinci seçenekte verilerinizin nerede olduğunu soruyor. Eğer hatırlamıyorsanız emin değilimi işaretleyerek hiçbir değişiklik yapmadan o menüyü de geçebilirsiniz. Buradaki seçenekte derinleme tarama. Derinleme tarama tarama süresini yaklaşık 2-3 katına çıkartıyor. İlk önce derinleme taramayı açmadan yapın işleminizi. Eğer dosyanızı bulamıyorsanız daha sonra açın. Derinlemeyi tamam taramayı açmadan yüzeysel taramayla işleminizi yapın. Eğer zaten dosyanızı yeni sildiyseniz yüzeysel taramayla %90 oranında dosyanızı buluyorsunuz. Eğer birkaç gün geçtiyse veya hard diskinizde çok fazla veri varsa derinleme taramayı açın. Çünkü program bulmakta sıkıntı çekiyor, dosyaları ayıklamakta sıkıntı çekiyor. Derinleme taramada daha net bir sonuç elde edersiniz. Tarama işlemi bittikten sonra en son bir tane dosya kurtararak da programında nasıl dosya kurtardığımızı görelim ve videomuzu sonlandıralım. Hard diskte bayağı sanırım benim de şişmiş. Şu anda uzun sürdü. Normalde daha hızlı taraması gerekiyordu yüzeysel taramada. Bir husus daha, kurtaracağınız verileri aynı hard diske kaydetmeyin. Örneğin şu anda benim bilgisayar, laptopumun üzerinde sadece iki tane hard disk var. Biri normal kendi sistemin kurulu, normal kullanılan hard disk, bir de SSD var. Eğer örneğin bir tane veri kurtaracağız. Nerede? C'de. Yeşil verileri zaten burada ona da bir açıklama getirelim. Yeşil veriler %100 oranında sıkıntısız bir şekilde kurtarılabilen verilerdir. Kırmızılar artık üzerine veri yazılmış olduğu için kurtarılamayan verilerdir. Bir de sarılar var. Şu anda hiç gözüme denk gelmedi. Sarılar da kısmi olarak kurtarılabilen verilerdir. Burada eğer dosyanızı bulduktan sonra isterseniz gelişmiş kipe geçip burada arama da yapabiliyorsunuz. İsim bazlı da yapabilirsiniz. Tür bazlı da. Örneğin sadece müzik dosyaları diyebiliriz. Veya işte ne bileyim sadece resim dosyaları. Neyse aramak istediğiniz ona göre buradan tür bazlı da seçim yapabilirsiniz veya isim olarak da aratabilirsiniz. Örneğin kurtaracağımız verileri seçtikten sonra sağ alt köşedeki kurtar sekmesine tıklıyorum. Burada işte dikkat edeceğiniz şey C ve D sürücüsü aynı hard disk üzerinde ve bu sürücüler veri kurtardığımız sürücü. O yüzden verileri kurtarırken aynı sürücüye kayıt yapmayın. Çünkü verilerinizi kurtarırken bir yandan da kurtarma riskini engellemiş oluyorsunuz. Biraz önce anlattığım bu hard diskin çalışma mantığından dolayı aynı veriyi tekrar üzerine yazacağı için bir yandan hali hazırda yeşil simgeyle kurtarılabilir olan verileriniz kurtarma işlemi sırasında zarar görecek ve kurtaramayabileceksiniz. Bir kısmı boşa gidecek. O yüzden farklı bir hard disk seçin. Örneğin ben de ikinci bir hard disk var olduğu için SSD'yi seçtim. Eğer yoksa siz de ikinci bir hard disk USB belleğinize veya harici bir hard disk bağlayıp onun üzerine verilerinizi kurtarın. Kurtarma işleminde hemen bir tane örnek kurtarma işlemi yapalım. Benim için sıkıntı zaten dosya boyutu da çok küçük olduğu için yine aynı hard diske kurtarma yapıyorum. Zaten program da size uyarı veriyor. Diyor ki aynı sürücüye geri almak isteyen başarılı kurtarma şansını azaltır şeklinde uyarı da veriyor zaten. Benim için sıkıntı yok. Zaten dosya boyutu küçük. Fazlasıyla yer var. İki dosya kurtarıldı. Hemen gidip C sürücüsüne bakıyorum dosyalarıma. Yeni gelen iki dosya gördüğünüz gibi kurtarıldı. Kurtarma işlemi böyle. Bunun dışında herhangi bir probleminiz olursa bana video altından paylaşırsanız yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler.